İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte kalan bu topraklarla Vahşi Mehmet Ege İmparatorluğu kuruluyordu. Vahşi Mehmet Ege İmparatorluğu'nu bağımsızlığını elde edip böyle bir prens elde edip kendi silahlarını oluşturmuştu. İşte Ukrayna İmparatorluğu'yla Vahşi Mehmet Ege İmparatorluğu'nun savaşı. Askerler saklanın! Kılıçlar çekilsin! Saldırın!
Abi ben de
Gel lan buraya. Sen de
Yardım et abi. Beni yok ediyor.
Son yerdeyiz. Durun, çabuk çıkar onu boynundan. Çabuk kaç. Son insan ve son şehir.
Bir yapıyor.
Ukrayna İmparatorluğu'nun fethedilmesiyle birlikte Mehmet Ege Padişah İmparatorluğunu daha da büyütmeye başlamıştı.